Antalya'dan selamlar herkese, nasılsınız canlar? Umarım nefissinizdir. Siz de en az bizim kadar bomba gibisinizdir. Bundan gerçekten daha iyisi olur. Şimdi bizler özel seyirsen online çalışmalarını gerçekleştiriyoruz bir taraftan. Bir taraftan WhatsApp çalışmaları devam ediyor arkadan. Bir taraftan kripto ve hisse senetleri benim yeni bir çalışmam var biliyorsunuz ki çok az sayıda kişilerin olduğu özel bir çalışma tabii ki yine de. Bir taraftan da İstanbul eğitimleri için son hazırlıklar artık gerçekleşiyor. Sertifikalar, kitapçıklar, yer hazırlığı vesaire. Ve dolayısıyla birazcık cuma yine hızlı geçiyor bizim için. Ve fakat bu yoğunluktan asla şikayetçi değiliz. Biliyorsunuz ki bugün güncel fiyatlar üzerinden kayıtlarınızı almaya başladık canlar. 18 Temmuz'a kadar benim bonuslarım hala kayıt yaptıranlar için geçerli. Neydi o bonuslar? Birincisi özel sihirsen içerisinde bombastik online bir çalışma birebir. Sadece size özel yapacağım o çalışmayı. Ve ikincisi de yaşlanmanın ötesinde sınıfı sadece facelift eğitmenlerinin verebildiği çok ama çok yaratan, sıkı yaratan bir sınıf demiştim. Daha önce yaptık bu sınıfı. Katılanlar o sınıfın da sihrini bilirim. Bence bu hediyeler bu sınıflarla kaçmaz. Bakalım kimlerle yaratıyor olacağız İstanbul'da. Seçin seçin gelin. Kayıt için geç kalmayın canlar. Bir kez daha hatırlatıyorum. O halde seçenlerle 17 Temmuz'da Access Bars eğitiminde, 18 Temmuz'da da Access Energetic Facelift eğitiminde buluşuyor olacağız ve hemen ardından ben de sevgili Dane'in sınıfına katılacağım 20 Temmuz'da. Bakalım tüm seçenlerin hayatında ve benim hayatımda neler yaratacak tüm bu eğitimler, tüm bu enerjiler. Çok ama çok heyecanlıyım. Seçin seçin birlikte yaratalım. Kayıt için geç kalmayın çünkü bonuslarınız 18 Temmuz'da bitecek. Bilginiz olsun, sizi kocaman öpüyorum sevgiler. Hoşçakalın. Ötesinde yaşayın.